Merhaba arkadaşlar. Bugün Shelly hesabı oynamıştık en son. Çünkü Shelly. Kayıt dışında da kasmıştım. Gösterdiğimde de ilk gösterdiğimde de kasmıştım. Çokonaz Spor Kulübü'ndeyim. Evet. Çok güzel bir kulüp. Daha diğer kulübe geç- geçmedim, bizim kulübümüze. Zaten ana hesap videolarında görmüşsünüzdür. Kulübün ismi Sultanlar. Gelen gelsin. Zaten ama beş bin kupa üstüne alıyoruz kısaca. Yani kupanız düşükse yani aboneyseniz alabiliriz. Yorumlara yazın. Abi şu kupayı düşürür müsün? Ben gel geleceğim diye. O zaman abone olduğunuzu bildirirseniz o kupayı düşürürüz. Siz gelin, isminizi de yazın. Siz gelince geri yükseltiriz. Yani öyle yaparız. Çift hesaplaşma görevim olma, olmasa hiç oynamam. Adamlar hiç korkmadan geliyor ya. Nita sen orada öl. Ah, ben ne dedim? Benim takım arkadaşım olacak da Nita. İyi mi oynayacak? Yani kim bekliyor böyle bir şey? Adamların dört yükü var. Üç yükleri olacaktı. Nita gitti, onlara artı bir yük verdi ya. Çift hiç sevmiyorum. Bank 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 bank. Adamın iperi varmış lan. Tamam, kurtardı ulti beni. Nita ortalama oynuyor gibi, hiper almış bir tek. Ortalama oynuyor dedim. Adam direkt öldü ya. Bir de korkuyor şimdi. Gelme. Görevleri değiştireceğim. Çift oynamam da değiştiremiyorum zaten. Soygun var mı? Yok. Elmas kapmaca var. Zaten çift oynamalıyım. O yüzden üç ve bir atmıştım. Kazanmıştım. Kulübe attım. Tamam. El Primo sadece aksesuarı mı var cidden? Herkes ilk başladığında El Primo main oluyordu. El Primo'yu açar açmaz ya erkek, ya geçemedim duvarı ben.
Ben bunları alırım. Tamam. Canımız da çoğaldı şimdi. Ne? Çok pis vuruyor ya. Biliyordum da o, o kadar vuracağını beklemedim tek kelime. Tek yiyince işe yaramıyor. Anladım onu. Dolmuştu galiba. Aha! Ya I am toxic. I am not toxicmiş. I am toxic diye okudum. Aynı kişi beni iki kere kesti. Delireceğim. Tebrik edeceğim. Yay. Eğer kazanırsam aşırı mutlu olacağım da dur. Elmas kapmaca var mı? Soygunmuş. Tamam, ben böyle dokuz tur tekrar oynasam. Oyun açılır mısın lütfen? Hemen oynayıp bırakmak istiyorum artık. Her gün Brawl Stars oynuyorum. I hate Shelly. Dın dın. I love Tattoo only Shelly. Çok fazla Shelly'ler var artık. Tek ve çiftte. Oldu ve Tattoo. Şimdi ses şunun aksesuar basacağımı söylüyor. Bir git. Beni Frankler kesemez. Franks can't kill me. Bank bank bank. Senden korkmuyorum dayı. Dislike mi attı? Dislike attı. Öldüm. Oğlum, I hate Shelly Shelly oynuyor. I hate Shelly. Blink blink. Bank bank. Vuramasın diye ulti attım da öleceğim. on bir yüklü ama. Gel atla. Oğlum ne yapmaya çalışıyorsun lan? Manyak. Canım az diye kesmeye çalıştım.
Ben hiper doldur. Hiperim doldu da ulti doldurmak istiyorum. Dınk. Ben bir iki üç dört beş attım. Üstüne bilemiyorum. Çok güzel oynuyordu. Dın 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 dın. Korsan güncellemesi. Acaba cidden Jaws mı gelecek ya? Yeni karakter Jaws falan diyorlar ya. Dank. Çok iyi. Bizim Colt ne yapıyor? Adam mı tarıyor Colt? Mendis kendi yaşasam çok gülerim. Yürü git. Ölüyorum. Var ya, yara bandı cidden hayat kurtarıyor. Yara bandı, yara bandı, yara bandı. Aa. Direkt uzak. Görüşürüz. Tak. Çok havalı. Hiperimi kimden doldurabilirim? Bence sizden doldurabilirim. Korkor, ben seni kesmemiş miydim? Oğlum adamı gölgeler aleminde bile keserler. Adamı gölgeler aleminde bile keserler. Ölüyordum az kalsın ama. Zehir geldi ya bir anda. Oğlum Cordelius. Var ya, sana ne gıcım ama ya. Ke ulti attım boşa gitti ya. Çok sinirlendim şu an. O kadar gıcık ki. Korkor. Cor cor. Oğlum hiperim doldu lan. Bang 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 yine atacaktım ben. Çok sevdim ya. Tebrik edemiyorum hadi. yirmi ikinci rütbe oldum. Gelmedi ya.
Bir açtım. Bu adamı açabilirim, evet. Ben bir açacağım. Zaten oynamıştım. Bir geldi. İsterseniz yirmi dört saat bir oynadığım videosu da gelebilir. Yorumlara yazın. yirmi dört saat bir oynadığım videosu gelsin mi? Bir dokuz yapacağım yani. Çok mantıklı. Ama o kadar para biriktirebilir miyim? Çok zor. yedi sekiz falan yaparım. yedi yaparım galiba ya. O kadar da alırım. İyi olur. Bo'yu biliyorum. B'yi pek bilmiyorum aslında. Bana hesabımda yok çünkü bir. Da, da, hayır hayır hayır. Hadi. Yes. Lan. Oğlum gelme. Gelme gelme gelme. Ölüyordum ya. Şurada bir kargaşa oluyor bir. Tamam. Yükümüz daha azdı ama aldık. Çok sevdim ben burada. Bunu da arkadaşlar isteyen. Geleceğim Colt. Çok sevdim seni. Eğer kazanırsam bir sürü şey tamamlanacak. Bir on beş dakika falan olsun videom. Hemen bay bay yapacağım. Aslında hemen almasam mı ki, ki ödülleri almayacağım, vazgeçtim. En cesur takım ya. Sigma tutorial. Colt çok güzel oynuyorsun. Zeynep Hira.
Çok sevdim ben bunu. Ben bunu bırakmayacağım. Uy, bak bak bak. Hiperimizin doğmasına bile gerek yok. Geleceksin mi? Geliyor mu dostum? Gel dostum gel. Canım dostum gel. Gabi pudimi ve tamir tesiri yememiz lazım. Niye canım sıkıldı? Diyesim gel. Ya ben bir kere pas almıştım, hatırlıyorum şeyde. Bir ara elmas da satılıyordu. Biz o zamanlar çok eskiden başlamıştım ben ilk Brawl Stars'a. Böyle videosunu çekmiştim çok önceden. Ondan bile önce başlamıştım. İlk oynadığım zamanlar benim mega kutular falan da vardı. Yani şey de vardı. Adamın iki canı kaldı. dört yüz hasar verseniz gene iki canı kaldı. Şu the player Tamir Gabi Pudding. Adam tarıdı ya. Adamın dibi. Alvaro. Belki beni tanımıştı abi ama olsun. Büyük ihtimalle tanımamıştır. Sadece bir video çektim. Hayır. No. Player kes. Helal Alvaro. Gelmedi mi cidden? Gelmiyor mu be? Ciddi misin? Alvaro. Cidden mi Alvaro? Çok üzüldüm Alvaro. Bir daha artık çift oynamayacağım. Bahane yok. Bunu şurada bir yazıyor. Çok garibime gidiyor. Gümüş bir al olacağım. Gene almayacağım. Niye canım? Böyle bir anda bir sürü şey açarım. Niye bu kadar? <gasps> Abi Colt, hayır. Colt, Colt, Colt. Cidden mi Colt?
Colt ölecek kesin. Abi Kit var. Shelly var. Lan. Yürü git Kit. Kedi. Kötü kedi. Edgar'a bakın. Çakal Edgar. Kaçıyorum ben. Korktuğumu zannedecek gelecek. Ama korktuğumdan değil. Canımın az olduğundandı. Gene üstüme gelirse bu sefer abi yer bu arada. Colt da öldü. Birkaç kişi cidden farklı karakterler, böyle çok toksik karakterlerden olmayan. O da bana attı. Ölüyordum az kalsın. Ama adam cidden güzel oynuyordu. Ee, hakkını verelim. Ben bir buna ultimi doldurursam ayvayı yer biliyorsunuz değil mi? Atlasko. Ez. yirmi üçüncü kademe oldu. on mu? Tamam. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.